Tabii en büyük farz vazife diyor üstadımız. Şimdi e, nur talebesi olan samimi abilerimiz var. Çıkıyorlar. E, üstadımızın güzel müjdesini bizlere tabii paylaşıyorlar, söylüyorlar.
Paylaşıyorlar, veriyorlar.
E, onun ellerinden de öpüyoruz. Allah razı olsun, bizi bilgilendiriyorlar. Ama nur talebesiyim diye çıkıp üstadımızın sözlerini değiştiren bazı e, kişiler var. Bu olmuyor. Niye? Çünkü bizler okuyoruz zaten. Bizler okuyoruz. E, hocamızın vesilesiyle okuyup zaten hocamızın vesilesiyle de anlatıyoruz ki hocamız her gün anlatıyor. Her programda. E insanlar da artık çok ciddi anlamda bilgi sahibiler Allah'ın izniyle. Ve üstadımız e, İttihat-ı İslam için ciddi bir gayret gerektir, e, gayret sarf etmenin e, öneminden bahsediyor. Mesela diyor ki üstadımız, biz zarar vermiyoruz fakat menfaat vermeye iktidarımız yok. Ya gücümüz yok diyorlar. Onun için mazuruz diye böyle özür beyan etmeyiniz. Bu özürünüz kabul değil diyor üstadımız. Tembelliğiniz ve neme lazım deyip çalışmamanız ve İttihat-ı İslam ile milliyeti hak hakikiye İslamiye ile gayrete gelmediğiniz, yani birleşmemeniz sizler için gayet büyük bir zarar ve haksızlıktır diyor. Güzeller güzeli üstadımız.
İnşallah.
Bir an önce birleş, birleşip e, dünyadaki bu zulmün kalkması gerekiyor. Bunun için de gayret etmek gerekiyor. E sen tembel olup insanları da tembelliğe, yeise, ümitsizliğe sürüklersen e bu ayıp olur. Senin çıkıp o şevki anlatman lazım. Madem samimisin, madem samimisin, şevkli olarak işte e, Mehdi Aleyhisselam gelecek, Mehdi Aleyhisselam hayatta, bak üstadımız, ben nur talebesiyim, üstadımız bunları söyledi demen gerekmiyor mu?
İnşallah.
E biz bakıyoruz gerçekten e, nur talebesi abilerimize e, zaten söylüyorlar. Onlar bize armağan değil mi üstadımızdan? Ve detay detay anlatıyorlar üstadımızın söylediklerini.
Maşallah.
E niye lafı çeviriyorsunuz? Yani ne gerek var buna?